Hamilelikte 19. hafta, bebeğin hızlı büyümesi ve anne adayında yaşanan değişimler. Merhaba sevgili Hamile TV izleyicileri, bugün 19. haftaya geldik ve bebeğinizin hızla büyüdüğü bu dönemde neler oluyor, birlikte göz atalım. Bebeğinizin gelişimi ve anne adayında yaşanan değişimler hakkında bilgi almak için videoyu izlemeye devam edin. Şimdi 19. haftanın detaylarına geçelim. Giriş bölümü. Hamileliğinizin 19. haftasına geldiniz ve bebeğinizin büyümesi ve gelişimi hızla devam ediyor. Bu hafta bebeğinizin hızla büyüdüğü ve vücudunun şekillenmeye başladığı bir dönem. Ayrıca anne adayında da bazı değişimler gözlemlenebilir. Gelin 19. haftanın detaylarına birlikte bakalım. 1. Bebeğin gelişimi. 19. haftada bebeğiniz artık bir portakal büyüklüğündedir. Bu dönemde bebeğinizin kemikleri daha da güçlenmeye başlıyor ve kalsiyum depolamaya devam ediyor. Ayrıca bebeğinizin vücudu yağ dokusu oluşturarak daha yumuşak bir görünüme sahip olabilir. İkinci, bebeğinizin iç organları. Bu haftalarda bebeğinizin iç organları daha da gelişmeye devam ediyor. Özellikle bebeğinizin akciğerleri solunum için önemli olan hava kesecikleri oluşturmaya başlıyor. Ayrıca sindirim sistemi de daha aktif hale gelerek yavaş yavaş çalışmaya başlıyor. 3. Anne adayında değişimler. Hem 19. haftada anne adayında belirgin değişimler yaşanabilir. Özellikle karın bölgesinde büyüme artabilir ve bu dönemde karın bölgesinde çatlaklar oluşabilir. Ayrıca bel ağrıları ve sırt ağrıları da artabilir. 4. Bebeğinizin hareketleri. Bu dönemde bebeğinizin hareketleri daha da belirgin hale gelebilir. Artık bebeğinizin yumuşak hareketlerini hissetme olasılığınız daha yüksek olabilir. Bebeğinizin aktif olduğu zamanları fark etmeye başlayabilirsiniz. 5. Beslenme ve vitaminler. Sağlıklı beslenme ve doktorunuzun önerdiği vitamin ve mineral desteği bu dönemde de önemlidir. Özellikle folik asit, demir ve kalsiyum içeren besinleri tüketmeye özen gösterin. Ayrıca bol miktarda su içmeyi ihmal etmeyin. Sonuç olarak hamileliğin 19. haftası bebeğinizin hızla büyüdüğü ve geliştiği bir dönemdir. Bu dönemde bebeğinizin hareketlerini daha net hissedebilirsiniz ve anne adayı olarak bu sürecin tadını çıkarabilirsiniz. Unutmayın, hamilelikte sağlıklı beslenme, düzenli doktor kontrolleri ve dinlenme önemlidir. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Görüşmek üzere, sağlıklı ve mutlu günler dilerim.